O ara işte Müge Anlı'nın o ekibi bana diyor sen ne yapıyorsun, onlar da gelmeli. Ben de anlatıyorum bunları. Onlar da bir yönden gülüyor, bir yönden korkuyorlar. Hani bir de adım Miraç falan filan, ulan bunda ne var falan filan. Estağfurullah tövbe haşa ya, o işin şakası. Her neyse abi böyle bir durumlar var. Ondan sonracığıma e, kadın kalkınca kadın hırıltıyla işte birazcık kendine gelmiş orada. Ben duymadım, görmedim buradan ambulansta. Oğlunu tarif etmiş. Oğlunun yerini tarif etmiş. Hani kadın seksen dokuz yaşında ama Allah demek ki işte aklını falan almamış veya az bir gelip gidiyordu. Oğlu bir esnafmış bir yerde. Bu kadın öldü diyor, oraya sen boğ at. Yani para istemişler. Para muhabbeti olmuş. Ben bir yönden üzüldüm. Hani bir yönden değil, her yönden üzüldüm yani. Hani lan böyle iş mi olur falan filan. Bir yönden de Allah nasip etti, bize denk geldi. <laughs> Kadın da uyandı. Hem kadını ben buldum, hem kadın yaşıyor diye ben söyledim yani. Yani böyle bir değişik bir ortam oldu Müge Anlı'nın ekibinde. Ee, güzel ortamlar vardı işte. Hani iş iyiydi. Bunları götürdü. Hani insanlık namına bir şey yoktu. O da bir yönden iyiydi. Çünkü konuş, konuşmayı kestiğin zaman samimiyeti, onu da bir mesafe koymuş oluyor. O da iyi oluyor. Bunlarla buradaki e, bu olayları araştırdık. Ben orada bir işte cenaze buldum. İki tane cenaze buldum yani. Allah rahmet eylesin. Yani biri yaşıyordu pardon. Allah şifa versin. Şimdi ölmüştür belki de. Böyle muhabbet oldu. O ara işte duymuşsunuzdur işte Uşak tarafında bir e, kadın kocasını öldürüyor. Kocası pek iyi bir insan değil. Şeref yoksunu bir adam. Ondan sonra e, çocuğu da cezayı üstleniyor. Ben yaptım diyor, çocuk on sekiz yaşından küçük. Müge Anlı'da bu çok olay oldu. Sonra biz bu olayı araştırmak için haber geldi. Tabi o olaylar o zaman daha gelişmedi. Kadın canlı yayında söyledi. O ara öyle bir şey yoktu. Sadece küçük kızın, on sekiz yaşından küçük bacının babasını öldürdüğü ve yaktığı, gömdüğü bir şey oldu. İtiraf ediyor canlı yayında. O ara bize haber geldi. Tabi bunlar kocam kayıp diye ilk önce başvuruyorlar. Sonra işte bu olaylar ortaya çıkıyor. Kız dayanamıyor, söylüyor falan filan. Bize o ara haber, geceleyin haber geldi, dediler Miraç acil gel. Geldim, bindik abi arabayı. Puh, buradan bir yapıştır abi Uşağa. Nasıl gittiğim ben de bilmiyorum. O arada benim şoförlüğümü sevdiler. Arabada sağ olsun iyiydi, yağmurlu bir zamandı. Oraya yani çok hızlı bir şekilde e, gittik. Olayı araştırdık. Yani araştırdılar, dık derken öyle bir şey yok. Neyse abi olayın e, şey yanına, olay değil de bizim bu kameraman ve e, mikrofon tutan arkadaşa şeyini anlatayım ufak ama vardık, dediler bir otel bulalım şöyle böyle filan, eve yakın olsun git gel olacak gibilerden. Abi otele vardık. Adamın bana dediği laf şu, kameraman.
Kardeş bizim şey e, şirket hani şoförün yatı masrafını karşılamıyor. Bak. Dedim ki ben normalde sekiz beş sekiz altı hadi çalıştık kardeşim. Paramızı aldık, o zamanın parası yüz yirmi lira mıydı neydi? Eyvallah. Yeme içme yatma kalkma da bize ait. Tamam. Ula oğlum dedim sen kaç saatlik yoldan ben canım tehlike yapmışım. Buraya kadar gelmişim. Ben senden aletten para istememişim. Rente harcı aletten para istememiş. Çünkü kilometre yapıyor. Arabayı Kırıkkale'den çıkartıyorsun. Ta kaç kilometre gidiyorsun oraya yani. Bir de orada kovalıyorsun. Dedim para istememişim. Sen şimdi otel parasını böyle bile yapıyorsun. He. Aradım abi bizim Cüneyt'i. Dedim ki abi durum böyleyken böyle. Ben dedim arabada mı yatayım çıkayım geleyim. Ben sinirlendim abi çıkayım geleyim dedim. Affedersin ne boğuları varsa yesinler dedim. Neyse Cüneyt abi bunlarla konuş telefonda alırdım verdim tamam ya tamam falan filan dedi. Cüneyt abi artık ne dediyse oraya. Demişti o delinin biri arabayı alır gelir demiştir. O gün işte bize bir otelde oda ayırdılar. Biz de o gün bir gün yattık yani otelde. Yani böyle bir şeref yoksun insanlar ya. Yani büyük bir ihtimal gözümden görmedim ama şunu da yapmıştır. Otele karşıda kardeşim üç kişi beş yüz yaz bir buçuk. beş yüz beş yüz beş yüz yaz demiştir. Öyle insanlar yani onu gördüm yani gözümden. Neyse orada kaldık, işlerini çözdük. Ben bunlara işte iyice ayar oldum. Bunlar o arada biz Ankara Havalimanı'na bırak bunlar bir İstanbul'a gidecek. Bunları ben geri getirdim. Bunlar İstanbul'a gittiler. Dediler biz yarın bir gün sana haberi veririz. Tamam. Cüneyt abi aradım. Araba dedi sende kalsın dedi. Bir iki günde beklerler. Ben de eve geldim. Ondan sonra eve geldim. Ee, işte duşumuzu aldık. Temizliğimizi yaptık diyenin hesabı. Yanında komşum var. Kulak çınlasın dinliyorsa Hamdi diye. E, yani hemen kapı komşum şöyle yan yana kapılarımız. Bana telefon etti. Ya kardeşim dedi, babama dedi ulaşamıyorum dedi. Ee, sana zahmet dedi bir kapıyı çalıp bakan mı dedi. İyi dedim, kapıyı çalıyorum açan yok. Şu camdan şöyle eğildim baktım ışık yanıyor. Vur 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 yok. Gel aradım kardeş dedim böyle böyle dedim. Hani buna dedim ulaşamıyoruz. Ee, anlayamadım mı belki evde yoktu falan dedim. Ondan sonra Hamdi çıktı geldi arıyor içeriden telefonun sesi geliyor. Ondan sonra e, babasına işte ulaşamadı yani bir şekilde. Ondan sonra anahtarla uğraştılar olmadı. Arkasında anahtarı varmış filan. Dedim ki oğlum hiç uğraşmayalım dedim. Şeye çağıralım. Ne onun adı? Anahtarcıyı açsın dedik. Anahtarcıyı çağırdık sağ olsun geldi. Anahtarcı kapıyı bir iki yokladı böyle açılma şeyini. Çelik kapı olduğu için işte zor açılıyor. Ee, kokuyu aldı. Bana el dedi ki abi dedi Büyük bir ihtimal dedi vefat etmiş dedi. Ben nereden biliyorsun kardeşim dedim. Abi dedi koku geliyor dedi. Yani koku geldi biz anlıyoruz dedi. Ee, büyük bir ihtimal dedi vefat etmiş dedi. Hani haberiniz olsun filan dedi. Aileye çaktırma dedi bana. Ben de o ara işte Hamdi'ye teskin veriyorum. Ya kardeşim diyorum işte şöyle böyle falan konuşuyoruz öyle. Ablası geldi Hatice abla buradan dinliyoruz, ona da selam olsun. Öyle muhabbet var. Ben de hemen iki dakika bizim eve girdim. Babama durumu anlattım. Babam da yardımcı olmak için annemle babam da oraya çıktılar araya falan filan. O ara ben ambulans aradım. Polis aradım, ambulans aradım. Ondan sonra durumu izah ettim. Tamam dediler. O ara şeyci kapıyı açtı. Kilitçi. Kilitçi dedi ki abi dedi, polisi bekleyelim, benim dedi başım belaya girer. Bu birkaç defa yaşandı, bekleyelim dedi. İyi dedik. O ara iyi diyoruz da Hamdi işte biliyorsun zorluyor babası yani sonuçta. Ne oldu ne bitti gibilerinden filan. O ara işte kapı açıldı. Polis geldi filan. Girdik. Ben rahmetliyi gördüm. İşte herhalde kalp krizi mi geçirdi artık, beyin kanaması. Tam orası bilmiyorum. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir adamdı Bekir amca yani. Sessiz, sakin, kimseyle iş olmayan bir adamdı. Düşmüş rahmetli işte orada. Kafasında vurmuş kenara. Kafasında işte birazcık kan vardı. Orada rahmetli olmuş. Orada da hep ilginç şeyler beni buldu. Neyse o ara hani ben e, benim geçmişim bilemedim. Ben böyle cesetten cenazeden pek korkmam. E, onun haricinde de hani ufak tefek de olsa bir cenaze yıkama olayım falan oldu. Cenaze falan yıkadım yani. Hani Allah bizden o korkuyu almış yani gibi bir şey yani. Ama kesinlikle korku filmi şunu bunu izleyemem. Bir de işin o garip yönü var. Gerçekte sıkıntı yok da. Her neyse. Böyle mevzu var. Biz de orada elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz sağlık çalışanlarına. O ara sağlık çalışanlar ambulanstan geldiler. İki bayan bir şey çocuk. Bu salak içeri girdi. Bunlarla uğraşıyor. Ben de uzaktan izliyorum. Polis de orada rapor tutuyor falan filan. İşte sağa sola bakıyor. Şüpheli durumlara bakıyor. Televizyon hala açık falan filan. Onlara filan bakıyor. Ondan sonra neyse salak tuttu çocuk. Şoför müydü artık ne de erkek olan işte. Kustu. Yani kokudan artık iki üç gün olmuş. Orada işte artık aklına başka bir şey mi geldi her neyse. Balkona doğru kustu. Onun tabi o arada kusarken birazcık cenazenin olduğu odanın kenarında birazcık dökülmüş yani. Savcı da onu fark etmiş. Ben de şimdi işte Hamdi'nin annesi geldi, onları bir odaya alındı falan. Ben de ortada geziyorum hani ne yapacağız gibilerinden. Tek orada ben varım yani. O arada bu duydum Allah'tan yani. Öyle bir hep bana denk geliyor yani. Bu dedi bu iz ne dedi. Efendim dedi kusmuk izi dedi biri işte. Tam görmüyorum odadan bu tarafa da polis mi artık sağlık çalışanları mı falan. Sağlık çalışanlar işte orada rapor mapor tutmaya çalışıyorlar. Ondan sonra kim kustu filan dedi ya da şu kapıdaki arkadaş kustu dedi. Ben de oradayım. Orada da bir tek ben varım.
Savcı şöyle çıktı, siz mi kustunuz beyefendi buraya? Yok dedim. Abi dedim benimle alakası yok. Ben, sen kusmadın lan dedim ona. Yok ben kusmadım dedi. Ya o zaman tahlil yapın kardeşim, ben o kadar inatçıyım dedim. Benimle ne alakası var dedim ya. Ben dedim Müge Anlı'nın adının ekibindenim. Onların arabasını sürüyorum. Ben akşamaca bunları koyuyorum falan filan diye. Savcı dedi ki la o kapıdaki de A T V yazıyor şu ön tarafa. O dedi seni mi dedi beni ne çabuk geldiler diyorum dedi. Yok dedim ha ben yan komşuyum falan dedim. Orada sağlık çalışanı sağ olsun arkadaş kimse benim üstüme atıyorlar. La benim ne alakası var? Neyse savcı bir kızla azarladı. Şurayı bir temizleyin temizleyin falan filan. Yani az bir şey de balkonda falan ne kadar var bilmiyorum yani. Orada üstüme attı. Bak. Bu olayı atlattık kardeşim. O ara hani baktım benim yapacak bir şeyim yok. Cenazeye kaldıracaklar falan filan. Ben bir benim eve geçtim bir sigara içeyim falan gibi herhalde hatırlamıyorum. O ara dın dın kapı çaldı. Babam. Oğlum dedi polis dedi seni soruyor dedi. Merhaba kardeş dedi. Merhaba dedim. Polis sen mi aradın dedi ambulansı. Ben aradım dedim. Sen dedi bir üstünü başını bir giy aşağı gel dedi. Allah Allah. Ne oldu dedim sen bir gel dedi ya. Abi üstü başı giydim. Ne olduğunu da anlamadım. Aşağı indim. Polisin bana dediği olay komiser. Biri burayı arıyor. Diyor ki cenaze var. Bir ceset var işte veya biri vefat etti filan. Şurama da ışık geliyor yani. Neyse ee, bu diyor cenaze diyor AIDS'li diyor. Bak olaya bak. Ulan ne alakalı? E bunu diyor sen mi dedin? La yok abi dedim. Benim aklıma bile gelmedi. Öyle bir şey zaten yok. Benim telefon numaram dedim bu. Eğer dedim buysa alın beni dedim. Ya anlayacak bir şey yok dedi. Hani öyle demişler dedi. Biz de ona göre ekip çağırdık. Falan filan dedi. La yok dedim. Kom şey, komiserim ben demedim. Ben ne alaka dedim ya. O ara hatta dedim böyle böyle dedim. Ee, ben dedim her yerde onu sürüyorum. Ben dedim Müge Anlı'nın ekibindeyim dedim. Ya ben görüyorum böyle şey olur mu? Ha o senin araban mıydı falan filan öyle muhabbet oldu. O ara yani anlayacağınız Müge Anlı'nın ekibinde bir hafta on gün kadar çalıştım. Sonra uzadı bu işler işte. Üç dört aya yayıldı. Çalıştım. O bir hafta on gün içerisinde abi ceset de cenaze de hep bana denk geldi. Ben buldum yani. O ara adım e, efsunluya çıktı yani. Hani ulan bu nereden buluyor, nereden gidiyor? Kadın haşa işte vefat etti geri dirildi gibi derdi yani geri. İşte ben dedim yani yaşıyor falan filan diye. Öyle bir mevzu oldu. Abicim işin e, güzel yanı da vardı, kötü yanı da vardı hani. Ama o Müge Anlı'nın o dış yapımlar ekibindeki vatandaşlar tam bir yani şeref yoksunu, haysiyet yoksunu, haram helal bilmeyen, kibarlık bilmeyen dürzüler. Ama Ankara'ya falan gittiğimizde kardeşim bir lokanta olsun işte otel olsun. Ankara'da ben otel aldırmadı o şerefsiz. Gittim halamgilde kaldım. Bak onu da anlatacağım.
Kibarlığın bini bin para. Her yerde de A T V'nin kartını kullanır. Biz Müge Anlı'nın ekibindir. O herkes biliyor. Aa hoş geldin beş gittin. Arabanın önünde A T V yazıyor falan filan. Millet de bizimkiler böyle şeyleri severler. Yani öyle bir şeylik. Hele kırsal kesimler böyle şeyler hiç görmediği için temelli bunlara işte. Çaylar, çorbalar bunlar temelli o falan filan. Neyse abi bunlar gene telefon ettiler, bizi havalimanından aldı. Gittim abi havalimanında yine aynı iki vatandaşı aldım. Ha o ara ismini de vereyim kardeşim burada. Şu anda hangi televizyonda çalışıyor, hangi işi yapıyor bilmiyorum ama Pembe diye Pembe isimli bir bayan vardı. O da Müge Anlı'nın ekibindeydi. O da sunuculuk falan yapıyordu. O ablamız çok iyi bir insandı. Allah razı olsun. Benden konuşurdu, sohbet ederdi. Konuşmaları, hareketleri, insanlara karşı ego yok, şey yok. O bayan on numara bir insandı. Bak onu da buradan söyle. O bir ikisinin adını vermiyorum ama. Bir mahkemenin neyle uğraştım zaten. Hesap kapalı kaldı. Şimdi bir daha onlarla uğraşmayayım. Yani o bayandan Allah razı olsun. Tanıştık, ettik. Arabamıza bindik. Onun da bir Ankara'da bir işleri varmış. Müge Anlı'nın başka ekibinde. Arabayı bekliyorlardı. O ara gittim ben aldım geldim falan filan. Ama bu ikisi var ya tam bir yolundaydı yani. Abi havalimanından Ankara'dan bunları aldım. O Ankara'da başka bir olay vardı. Onu filan araştırıyor. Ona götürüp getiriyorum bunları filan derken o ara yine her zaman gibi akşam oldu. Saat on bir filan bu arada. Onu dediler biz otele, Kızılay'da otelde anlaşmışlar. Oraya götür. İyi. Kızılay'a abi otele getirdim her zamanki gibi. E sen nasıl yapacaksın? Neyi nasıl yapacağım abi? Ya işte bizim dedim ya sana şirket karşılamıyor. Ya abi sen beni buraya getirdin gece saat on bir. Ne yapayım ben? Kırıkkale'ye geri mi döneyim? E o zaman sen Kırıkkale'ye git. Evde yat sabah geri gel. La kardeşim saat on bir. Ben burada ha çıkayım eve gideyim dedim saat bir. Bak yatayım matayım bir buçuk iki. E sabah beşte kalkacağım, ikide uyuyacağım, geri yola çıkacağım oraya. La abi öyle bir şey olur mu dedim ya. O ara Cüneyt Bey'i aradık. Durumu izah ettik. Ya kardeş sen müdür falan filan. Ondan sonra Cüneyt abi dedi sen dedi yat. Parasını ver ben sana veririm ben. Allah razı olsun. Ben de paramız cebimizde kalsın falan filan diye halamın oğlu var kulak arıçınasın. Burada onu aradım. Onlarda kaldım. Yani öyle bir bundan şeref yoksunu bir insan yani. Ya baştan söyle böyle olduğunu. Ya da kardeşim gecenin on birine kadar beni koşturup da Ankara'da. Şimdi nerede kalırsan kal denir mi ya? Ben yine o ara sırf Allah kalın biliyor Cüneyt abinin işi yürüsün diye. Hani adamların kötü olmasın diye. Çünkü her geldiklerinde Cüneyt abiden araba kiralarlarmış. Öyle muhabbet vardı. Olsun diye seslenmedim. Halamın oğlu da sağ olsun kapıyı açtı geceleyin. Gittim onlar da yattım, durum izah ettim. Sabahleyin geri altı gibi kalktım. Bunların yanına geldim. Gelmez olasıca. Adam insanlıktan, insanlıktan çıkmışlar yani. Ama sonra dinlerseniz sonra da yine her zaman gibi bende öyle bir kincilik var yani. Kinin anlamını biliyorsunuz. Kan, intikam, nefret yani. Hani dışarıdan böyle duruyorum ama hani bazen böyle benim de kinim oluyor yani herkes olduğu gibi. Ona da güzel bir ders verdim. Onu anlatacağım.
Bunlardan neyse kardeşim otelden bunları aldım. Yine iş güç var, götürüyorum getiriyorum. O ara tekrar Kırıkkale işleri düştü. Çıktık biz Kırıkkale'ye geldik. Burada işlerini güçlerini hallediyorlar. Arada birkaç gün geçti. Hani Müge Anlı'nın ekibine üç dört olaya gittim. Bunların ayrıntılarına falan girmek istemiyorum. Şimdi ayıp olur. Ee, unuttuğum şeyler olur. Eksik bilgi vermem diye onlara pek girmiyorum yani olaylara. Ama hani dilimi döndüğünce size buradaki gördüğüm olayları anlattım. Her neyse güzel arkadaşlar. O ara neyse biz e, bunlar otelde kalıyorlar Kırıkkale'de. Ondan sonra dediler ki sabahleyin kardeşim işte bizim uçağımız var. Tamam. Sen bizi gel al. İşte saat e, uçak sallıyorum şu anda hatırlamıyorum dokuzda. Sen altı buçuk yedi gibi gel. İşte bizi al biz gidelim. İyi. Abi neyse sabahleyin güzelce geldim. Bak. Bunları bekliyorum. Aradım. Abi ben geldim dedim. Sabah bu ara altı buçuk. Tam altı buçukta kapının önündeydim yani. Bekliyorum bunlara. Bekle bekle. Bunlar bir indirip bir valiz getirdiler. Bir indi kameraya getirdi. Ivır zıvır getirdi. Ben bekliyorum falan filan. Neyse saat bu ara yediyi çeyrek falan geçiyor. Bak. Bayan bindi, kameraman bindi. O bayan dedi ki o şeref yoksunu bayan. Neredesin sen? Niye geç kaldın? Ben sana erken gel demedim mi dedi. Hanımefendi sen bana dedim kaçta gel dedim dedim. Altı buçukta. Ben tam altı buçukta buradaydım dedim. Kameraman adını söylemeyeyim. Telefon dedim. Bak saat kaçta geldiğimi. Ondan sonra bana konuş. Ben dedim kırk beş dakikada sizi bekliyorum dedim. Ha öyle mi falan filan diyor. Öyle dedim. Kameramana sor. Ve yukarıda hiç mi konuşmadınız kırk beş dakikada? Şoför geldi mi gitti mi diye. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Yani orada kendini yine bir şeyler yapacak. Buradan şimdi alımını aldı. Zoruna gitti. Kadın zıtlaşıyor da zoruna gitti orada. Arabaya bindik, hadi gidelim çabuk gidelim falan böyle. İyi gidelim dedim. Tam yola çıktık gidiyoruz. Dedi ki bana Garanti Bankası'na gitmemiz lazım dedi. Para çekmem lazım dedi. Dedim ki ablacığım dedim geç kalıyoruz. Havalimanında çekersin. Havalimanında bulamam da anca gideriz de bir orada geçmiş zaman işte Garanti Bankası'na gidelim dedi. İyi dedim. O ara döndüm yoldan aşağı doğru gidiyorum. Ya dedi niye buradan gidiyorsun? Üstü yoldan gitsene falan filan diyor. Ya dedim hanımefendi sen İstanbul'dan gelmişsin. Şu Kırıkkale tanıman etme bilmem. Ben dedim Kırıkkale ben yıllardır buradayım. Ben biliyorum o yol ters dedim. Ters mesleri sabahın köründe kimse sormaz dedim. Sen, beni, sen oradan git dedim bana. Temelli gıcık oldum. Vardım abi tersten düzden millet anamıza mı sövdü, aradığımıza mı sövdü geçmiş zaman artık. Abi kusura bakma, abi kusura bakma dörtlüğü yaktık salak gibi karının bokuna. İşte karının aklı iş yapmayacaksın yani. Yani karı dediğim genelleme söyleyeyim. Ben normalde hiç sevmediğim bir kelime bu karı kelimesi. Ama bu karıya affedersin. Bu karı denir yani. O kadar itici, o kadar salak. Yani böyle ne konuştu. O televizyondaki gibi değil. Sabahleyin bir konuştu yüzüne bakmazsınız. Makyajsız yani. Yani o kadar iğret oldum kadından. Her neyse kusura bakmayın.
Abi Garanti Bankası'na vardık. Bunlar parayı çektiler. Caddenin ortasında duruyorum. Arkadan kornalar, küfür. Araba çekecek bir yer yok. Kırıkkale bilen bilir. Küçücük bir caddesi var. Zava Caddesi diye. Yani tek yönlü bir yol var. Çift yönde sağ tarafı tüm araba koyuyorlar. Orada bekliyorum mecbur abi. Koyacak bir yer yok. Dönüp geleceğim. Kadın hemen çekip geleceğim. Bir dur geç kaldık falan filan. Neyse abi bunlar şey etti. Bas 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 diyor. Bu ara saat sekiz oldu abi. Pardon. altı, yedi, tabii sekiz oldu bu ara. Uçağa kaldı bir buçuk, bir saat, bir buçuk saat mi ne? Hadi orada olman lazım o saatte. Biz daha Kırıkkale'den çıkacağız. Abi ben bir yapıştırırım. Puh. Orada da yaptığım salaklık. Ulan emanet araba. Vursan sıkıntı. Bunlar onu mu ödeyecekler? Veya canına bir şey olsa veya onların canına bir şey olsa. Bas bas bas. Neyse bastım abi. Geliyorum hızlıca falan filan. Geliyor. Bizim burada işte Kırıkkale'den çıktık. yirmi, on beş yirmi kilometre falan dışarıda. O ara ben Kalecik yolundan e, gidecektim. Bunlar dedi ki Kalecik yolda bir yer var. İşte oradan daha kısa oluyor. Havalimanından direkt düşüyor. İşte oradan uzun olur. E işte sen işte uzun olur dedim. Yol kötü. Tamam sen buradan git dediler. İyi bak dedim ben sizin için. Bas bas bas. Gidiyoruz abi bundan. Kadınla yolda sen ne diyorsun ben ne diyorum. Vallahi orasını hatırlamıyorum. Tartışma başladı. İşte oradan giderdin de buradan giderdin de dedim ki la oğlum oradan gidecektim buradan git dediniz. E ben navigasyondan baktım orada e sen de, siz demediniz mi kardeşim dedim. Ne diyorsunuz dedim ya siz. O ara kadın bana sen kimsin ben kimim bilmem ne haddini bildiği bir laf kullandı. Arabanın içinde. Benim hayatta en gıcık olduğum olay. Ben haddimi aştığım zamanlar yerleri vardır herkeste olduğu gibi ama ona karşılık ben yaparım. Yani sen nasıl bana tepki veriyorsan ben de onu yaparım. Belki katını yaparım. Haddini aşmak ben de budur. Ha bana affedersin bir küfür edersin. Ben sana iki katını ederim altından kalkamazsın. Sen bana daha büyük edersin ben kalkamam. Bu böyle büyür. Bu da aynı onun gibi haddini aşmak. Kadın bana haddini aşma sen falan aptal mı dedi salak mı dedi. Arabayla frene bir bastım abi. Arabayla frene biraz değişik oldu ya. Ayağımla <laughs> frene bir bastım abi. O araba kaydı kaydı Köfteci Yusuf mu ne var bizim burada. Onun oraları filan. Biraz da geçmiş olabiliriz yani. Durdum ne diyorsun lan sen dedim şerefsiz. Salak malak diyor bana işte. İşine bak sen yürü gidelim falan filan. Niye durdun böyle aptal maptal. Sen kime diyorsun lan dedim. Sen dedi işini yapmazsın. Benim ne işim? Araba benim lan dedim. Şoför de benim. İnin lan arabadan dedim.
Ne diyorsun sen ya falan. O ara kameraman, o dürzü dinliyorsa yumuşadı. Ha şunu da anlatayım. Çok güzel bir kameraman abi daha geldi. İsmi Kemal. Büyük bir ihtimal duyduğuma göre Survivor'ın ekibinde dahil olup gitmiş, o Müge Anlı'nın ekibinde. O da sakallı böyle on numara bir insandı. Harbi insan evladı. Harbi adam gibi adamdı. Bak şimdi İstanbullular şöyle böyle, işte kameramanlar Müge böyle demiyorum bak. İyiyse iyi, kötüyse kötü. Kardeşim her yerde vardır. Ama bunların en şerefsiziyle en iyisi bana denk gelmiş. Yani o gelen çok iyi ekip iki üç saat veya bir gün kalıp gittiler. Bu şerefsizler benim başıma aşağı yukarı ben üç dört ay çalıştım herhalde. üç dört ay başıma bela oldular yani. Ben bu yaşadıklarımızı özet geçiyorum. Niye diyeceğim? Çünkü fazla muhatap olmuyordum. Götür getir falan filan böyle pek ses çıkartmadan ufak tefek idare ediyordum yani falan filan. Çok da falan filan kullandım, özür dilerim. Ondan sonra kardeşler biz bunlarla böyle yolda giderken işte atıştık, ben frene bastım. Bu bana yine aptal mısın sen, yürü ne duruyorsun falan filan diye böyle bir şey oldu yani. E, laf söyledi. Durdum abi, inin lan arabadan dedim. İnerdin inmezdin. O ara kameraman yumuşadı. Ya kardeşim idare et biz, hadi gidelim bak uçağımıza geç kaldık zaten. Ben orada bir şey yapacağım. Hani bunlar Müge Anlı'nın ekibi kameraman yani orada durdururum binerim mesela falan. Bas sen bas gidelim. Buna uyma. Yok dedim, işine de bindi. O ara Cüneyt'i neyi arıyorlar? Bunları arayana kadar kardeşim güzelce bagajı açtım. Bunların kamerasını, valizini, ıvırını, zıvırını yolun kenarına koydum. Telefon şarj aletleri. Hiç bunlar konuşuyor, laf ediyor. Ben hiç o bana haddini bil. Aptal maptal dedi o dürzü kadın. Tamam mı? Güzelce aldım abi hepsini. Yolun kenarına koydum. O kameraman yalvarıyor. Abi etmeyelim. Abi kurban olayım ne diyorsan yapak. Fazla para vereyim abi. Abi bizi yetiştir abi. Sen buna bakma. Oluyor abi. Canımız sıkkın abi. Şöyle dedi böyle. Bizim de sorunlarımız var. Şöyle. Hiç dedim bana konuşma abi. Al dedim güzelce. Ha dedim bak sen sesini çıkartmadın. Sen de pek sevmedim ama dedim sen de çok şeref yoksunu bir adamsın dedim. Bak bunu yüzüne söylüyorum dedim yani. Ama dedim sen ses çıkartma. Seni götür, bana bunu götürmem dedim. Ya abi etme, eyleme. Yok kardeşim dedim ya. Güzelce dedim, biz ne, ne yaparsanız yapın dedim. Cüneyt Bey'i de aradım. Kardeşim dedim araba teslim etme Ankara'ya geleyim. Vereyim ben geri geleyim. Ya ne oldu böyle la etmeyelim. Yok abi dedim. Baktım bu mevzu uzayacak. Ben de insanları kırmayayım diye pek telefon muhabbetine girmem. Yani güzel şeyler haricinde o kötü şeylere pek telefonda konuşmayın. Şunu bunu istemem yani. Ben biraz da sinirlendiğim zaman ağzımdan garip kelimeler çıkıyor. Abi güzel telefonu kapattım. Arabaya bindim. Bir sigara yaktım. Bunları oraya bıraktım. Arkamdan küfür etsinler, beddua etsinler, ne yaparsa yapsınlar yani.
Ha bir yönden Allah affetsin yani. Hani yolda kalan insan her zaman yardım et, etmişimdir. Terminalde müdürlük falan yaptım ama bunları oraya, Köfteci Yusuf'un oraya bıraktım abi güzelce. Kırıkkale'ye geldim. Keyfime baktım. Aradan bir iki gün geçti. Cüneyt Bey aradı. Arabayı getir kardeşim dedi. Getirdim, ona durum anlattı. Olan oldu kardeş, boş ver dedi. Cüneyt Bey'den Allah razı olsun. Burada Cüneyt Cilasun kardeşim. O da kiralamacı. Ee, sağ olsun yardımcı oldu. Bana bir şey demedi. Çünkü haklı olduğumu gördü. Bak ekmeğin de olduğu kardeş ekmeğimiz ne yapalım dedi. Sen de onu yap. Olan olmuş ne yapalım dedi. Hala dostluğumuz devam ediyor. Allah razı olsun. <laughs> Güzel, güzel bir dostluğumuz var. Ara sıra araştırırız yani. Evlendi. Çoluğu çocuğu oldu. Allah nazar edilmesin. Huzurlu bir ömür nasip etsin inşallah. Onun için pek konuşamıyoruz ama hani iyi bir insandır. Öyle muhabbetimiz oldu abi. Cüneyt abi ses çıkartmadı. Arabaya teslim ettik. Üzere çıktık geldik. Yani olayın özetini inşallah size anlatabilmişimdir. Ee, soru soranlar olursa cevaplayabilirim altta. Yani yorumlarınızı beklerim yani videoda. Yani anlayacağınız arkadaşlar, kurban olduğum Allah herkesi hayırlı insanlarla karşılaştırsın. İyi insanlarla karşılaştırsın. Ee, işte onun için de hani ben uzun zamandır çalışamıyorum. Psikolojik sıkıntılarım var. Maddi sıkıntılarım var. Herkesle anlaşamıyorum, herkesle geçinemiyorum. Bu sonradan ilerledi. Yaş ilerledikçe, işte olgunlaştıkça oluyor ama ben de olgunlaştıkça daha kötüye gittim ben falan filan. O yüzden kurban olduğum Allah herkesi hayırlı insanlarla, iyi insanlarla karşılaştırsın. Bunun patronu, çalışanı hepsi aynı. Ankara'da bir fabrikada çalıştım. Onu da ileride anlatacağım. Orada da e, çalışanların yüzde ellisi, altmışı, yetmişi diyeyim hatta insanlık yoksunu kişilerdi yani. Bunlar da aynı öyleydi abi. Bu ekip. Sonradan ben e, televizyona dikkat ettiğim kadarıyla başka bir programda gördüm o bayanı. O mikrofon tutan bayanı. Başka bir programda gördüm. Yani Müge Anlı'nın ekibinden ayrılmışlar. Kameraman da ayrıldı mı duruyor mu bilmiyorum. O ekibi ama çok e, kendi kendime dedim bu ekibi arayayım, ispiyon edeyim, söyleyeyim. Bak abi sen bunlar böyle böyle yapıyor diyeyim dedim. Sonra işte işlerini bozuyor gibime geliyor. Karışmasan bir suç, karışsan bir suç. Orada ben bir ikilemde kaldım. Allah affetsin geri durdum. Yani hani korktum mu artık başka bir şey mi oldu tam hatırlamıyorum o mevzular da. Öyle bir şey oldu. Onun için e, hiç üstlerine gitmedim. O konuyu orada kapattım. Bir daha dedim benimle muhatap olmayın dedim. Öyle bir e, şeref yoksun insanlara denk geldim. Bu anımı da size anlatmak istedim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. E, çok konuşacağım konu var da bazen boş konuşacağım gibime geliyor. Sizi de rahatsız etmek istemiyorum o yönden. Ama sizin desteklerinizle bu kanalı yeniden faaliyete geçirdik. O ara birazcık gaza geldim. üç beş komedyenle Instagram hesabı üzerinden e, konuşma fırsatım oldu.
Nasıl yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz diye. Onlar da dillerin döndüğünce ufaktan da olsa sağ olsun yardımcı oldular. İnşallah ilerletmeye düşünüyoruz. E, maddi, manevi sıkıntıları atlattıkça güzel şeyler olacağına inanıyorum inşallah. Geldim üst üste geliyor diye bir laf var ya, şu anda o durumdayız yani. Geldikçe üst üste geliyor. Hani bana karşı yapılan şu anda bir şey yok. Üst üste gelen de maddi durum hariç yani iş gücünden, ama bana söz ver, söz verenlerin başına bir işler geldi, sıkıntılar oldu. Abi tam hallediyoruz dediler. Bir üstüne daha bir sıkıntı, onda anlattılar abi böyle böyle oldu falan diye. Bir türlü bir şeye giremedik engame. Yani kurban olduğum Allah izin vermedikçe ne yaparsan yap boş. Yani istediğin kadar uğraş yani. Bir de kanalımın ismini veya başka bir kanal olarak Miraç Durukan ya benim adım. Midu, Midu yapayım diye e, bir anket düzenledim. Sağ olsun sekiz kişi beğenmiş. üç kişi yorum yapmış. Yani bu aralar düşük böyle şeyler. Bu da insanın motivasyonunu düşürüyor yani. Bunu da paylaşmak istedim. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir şeyler eksik, gedik, ağzımdan yanlış bir şey çıkmamıştır. Çıktıysa da kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ee, şimdi diyeceklerim bu kadar. Gariban T V iyi günler diler. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.